Dilruba, yardım edeyim.
Yok, lüzum yok. Aslan kumaşçı da gelir şimdi, yetişir.
İyi. Çok oyalanmayın ortalıklarda. Biraz karışık.
Ne oluyor?
Fransızlar Türkleri işten çıkarmışlar. Türkler de idare binasının önünde gösteri yaptılar. Havaya ateş açıldı.
Tevekkil değil, silah sesi oradan geldi demek.
Oyalanmayın.
Dilruba Hanım. Dilruba Hanım. Paketleriniz kaldı. O günden beri gelip almadınız.
Alırım daha sonra, sağ olun.
Sizi gördüğüme pek sevindim. Doğrusunu isterseniz sıkıntıdaydım. Bizim oğlan bir kusur işledi de Dilruba Hanım ondan mı ayağını kesti acaba dedim.
Yok, olur mu öyle şey? Müsterih olun lütfen.
Hayır ne bileyim, benim oğlan gittiğinde söylediğiniz kızın babası evde yokmuş. Bizim oğlan da başka bir adama söylemiş.
Paketi alabilir miyim ben şimdi?
Tabii vereyim. Buyurun efendim.
Sağ olun.
İyi günler.
Ben gideyim. Beraber görünmemiz nahoş oluyor.
Peki öyle diyorsan?
Bu arada Adem'le konuştum. Akşam geleceğim atölyeye kadınlara okuma yazma öğretmeye.
Sevindim.
Görüşürüz akşam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Aziz Bey.
Dilruba Hanım, kime haber gönderdi? Tabii söylemenizde bir sakınca yoksa.
Dilruba Hanım'ın şahsi meselesidir Aziz Bey. Siz kendisine sorsanız.
Bir kızdan bahsetti. Kimdi o kız?
Aziz Bey lütfen. Müşkül durumda kalmak istemiyorum.
Efnan mıydı kızın adı? Bu kadarını söylemen kafi. Efnan mıydı?
Evet.
Fransız hükümeti kararıyla şehirde Türklerin 20 kişiden fazla bir araya toplanmaları yasak edilmiştir. Yasağa uymayanlar tavizsiz şekilde cezalandırılacaktır.
Vakit kaybetmemiş. Şerefsiz.
Dikkat dikkat! Fransız hükümeti kararıyla şehirde Türklerin 20 kişiden fazla bir araya toplanmaları yasak edilmiştir. Yasağa uymayanlar tavizsiz şekilde cezalandırılacak.
Hayırlı sabahlar. Kız, sen ne güzel olmuşsun öyle.
Anam, fistanın da pek güzel, pek bir yaraşmış sana. Bakayım hele. Kız sen bayağı hanımefendi oldun ya kız.
Sağ olasınız kızlar. Da öyle işte fistanlı hanımlık olmuyor maalesef.
Sen düğünden haber ver hele. Düğün ne zaman Efnan?
He, düğünü bilmiyorum da önce nişan edeceklermiş herhalde.
Ay nişan mı? Kız nişanı burada mı yapacaksınız? Anam ne güzel olacak. Desenize sandıktan düğünlük fistanlarımızı çıkaracağız.
Fatma abla, yani benim öyle fistanım yok ama bununla da gelsem olur mu?
Gelirsin elbet. Ben sana hanımın yeni oyaladığı yeminimi veririm. Onu takarsın. Olur değil mi? E kız, sen de bir şey desene Efnan.
Nişanı evde yapacaklarmış herhal. Nigar hala aile arasında olacak dedi. Ama düğünü hep beraber ederiz, olmaz mı?
Olur.
Olsun, ne yapalım, nasibimizde yokmuş.
He ya, kısmetse düğünde yanında oluruz biz de.
Sen sıkma canını.
Hadi işimize bakalım.
Fransız hükümeti kararıyla şehirde Türklerin 20 kişiden fazla bir araya toplanmaları yasak edilmiştir. Yasağa uymayanlar tavizsiz şekilde cezalandırılacaktır. Fransız hükümeti kararıyla şehirde Türklerin 20 kişiden fazla bir araya toplanmaları yasak edilmiştir.
Abo.
Yasağa uymayanlar tavizsiz şekilde...
Paşanın resimlerini duvarlara astık diye mi oluyor bütün bunlar?
Olacak olacak. Bunu gün çıkaracak. Ama Allah'ım ya. Ama ben <laughs> çitilemekten parmaklarım yara oldu artık ya. Ah be Azime, başına iş açtın. Aa, yazık kızımın elbisesine, yazık ya. Acaba ben bu kabahati Cemo'ya atsam o sakar zaten. Ama yazık Cemo'yu da çok azarlarlar sonra. Yazık ya, ay ne oluyor bu elbiseye? Allah'ım yardım et ya Rabbi, yardım et ya Rabbim. Ya Rabbim yardım. Azime. Ay, yettim hanımım, yettim. Ay, bu Nigar Hanım kabusu da çok üstüme benim. Azime. Yettim hanımım, geliyorum, geliyorum. Azime. Yettim.
Anam zaten derdim başımı açmış. Anam da böyle bir sıktı ki. Böğrüm yapıştı resmen, ufunet bastı ya.
Bir şey mi dedin?
Ha, yok Aziz Bey.
Bugün hiçbir şey yemedim. Hadi biraz bırak halıyı da karnını doyur.
Tövbe Aziz Bey, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Sözüme yemek yediriyorum. Biz sözlenmedik mi?
He ya, sözlendik.
Niye buruksun? Mutsuz musun yoksa?
Yok. Mutsuz değilim de.
Ya ne?
Da işte ne bileyim işte. Nigar hala senin kimin kimsen yok mu dedi nişana çağırmak için. Ben de yok dedim. Halbuki babam var ama ne bileyim işte.
Üzülüyor musun? İster miydin nişana gelmesini?
Yok tövbe, Allah korusun Aziz Bey, istemem tabii. Hala düşündükçe tabanlarımın ağrısı geliyor aklıma. Artık benim babam yok. Öldü benim babam.
Elbise güzel olmuş.
He ya, ben de çok beğendim.
Güzel ama biraz rahat değil galiba.
Ya yo, çok rahat. Böyle efil efilem de.
O zaman niye yerinde duramıyorsun?
Yok ondan değil, ben küçükken de öyleymişim. Nenem bana küçükken böyle içine kurt mu kaçtı böyle kımıl kımılsın derdi. Bir de yorgunum biraz herhalde ondan.
Aziz Bey ne yapıyor? Ne görecekler?
Bana bak. Evlendikten sonra halı dokumak mecburiyetinde değilsin. Hatta istemiyorsan bir daha hiç dokuma.
Yok Aziz Bey tövbe. Halı dokumazsam ölürüm ben. Halı dokumaya devam edeyim ben. Aziz Bey bir de karargahın orada bir şeyler olmuş diyorlar. Bizim yüzümüzden mi oldu?
Hayır, bizim yüzümüzden değil. Artık olması gerektiği için oldu.